Hello everybody, this is Ceren Hoca. How are you today? Merhaba herkese, ben Ceren Hoca. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Friendship serimizin 4. videosundayız. Kolay seviye soruları bitirdik, artık orta zorluktayız. Ama önce bir söz var. İnsanları arkadaş olmaya iten şey, birlikte aynı gerçekleri görmeleridir demiş birileri. Ben de diyorum ki gel bu sorularda aynı doğru cevaplara bakalım. Haydi başlayalım. Şimdi ilk sorudayım. Which of the following does Jason not ask Peter? Nedir? Sen çevir bakalım. Aşağıdakilerden hangisini Jason Peter'a sormaz? Zaten 3 boşluk ve 4 şık varsa mutlaka birini kullanmıyor olman gerekir ve bu soruların hepsinde böyle bir soru şekli benimsenir. Haydi bakalım. Are you doing anything at the weekend? Hafta sonuyla alakalı planımızı sormuş. Hafta içi neydi? Weekday. Harika. Hafta sonu herhangi bir şey yapıyor musun? No. Why do you ask? Hayır. Neden sordun? Şimdi bir sorusu var Jason'ın bunun üzerine. Neden sorduğunu söyleyecek. Bakalım. What time shall we meet? Nedir? Saat kaçta buluşalım? Saat değil. How about going there together? Oraya birlikte gitmeye ne dersin? Ama nereye henüz ifade etmedim. What about on Wednesday evening? Çarşamba akşamına ne dersin? Hangi konuda? No. Shall we go to the play Othello on Saturday? Cumartesi günü Othello oyununa gidelim mi? Çok güzel. Sorma sebebim de beraber gitmek istiyorum. Planı var mı yok mu öğreneceğim. Denizli'yi kullandım. Evet. Hadi devam. That sounds awesome. Kulağa müthiş geliyor. But I must refuse it. Ne yapmalıyım? Reddetmeliyim. Peki neden? Because I have an exam on Monday. Mesela ne? Pazartesi günü ne var? Exam, sınav. Bizim hep sınavımız var. Sonrasında bir şey soruyor. Tekrar bir soru yöneltiyor ve sorunun cevabı şu. Great, I'm free then. O vakitte, o zaman da ben müsaitim, boşum. Bu harika. Bakalım. Demek ki yeni bir zaman ifadesiyle gelmesi gerekir. What time shall we meet? Saat kaçta buluşalım? Harika, o zaman boşum. No, olmadı bu. How about going there together? Oraya birlikte gitmeye ne dersin? Yeni bir zaman ifadesi sunmam gerekirdi. Olmadı. What about on Wednesday evening? İşte burada çarşamba akşama ne dersin? Cumartesiydi. Çarşambaya ertelersek pazartesi sınavı da kurtarır. Okey, uygundur. Ceyhan. Hemen sonraki boşluk.
It starts at 8 p.m. PM nedir? Öğleden önce mi sonra mı? Sonra. Peki. Saat 8'de başlıyor. Bir şey söylemiş. The theater is not far, so let's meet at 7:30, okay? Tiyatro uzak değil. O yüzden hadi 7.30'da buluşalım. Peki. Demek ki birileri ona buluşma saatini sormuştur. Saat nasıl sorulabilir? What time'la sorulabilir. Bunu da burada kullandım. Hangisini kullanmıyorum? Bursa'yı kullanmıyorum. Güzel. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bağımsız bir soru bundan. Biraz daha büyütebilirim o yüzden. Hadi bakalım. According to the dialogue above, which of the following is true? According'i biliyorsun. Neye göre? Yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi true? Doğrudur. Peki, okuyoruz mecburen. Mom, this is Lucy. Anne, bu Lucy. Birini tanıtıyor burada. We are good buddies. Neler? Buddy, kanka, arkadaş, iyi arkadaşlarız. We never argue. Asla ne yapmıyoruz? Argue, tartışmıyoruz. Devam. She is also so honest. Buradaki kesme işaretiyle ayrılmış S nedir? Hangi kısaltmadır? Is'in kısaltmasıdır. İyisin. O ayrıca nasıl? So honest, çok dürüst. Peki. Lucy and I are both fond of thrillers. Neymiş meselemiz? İkimiz de fond of düşkünüz, çok seviyoruz. Neyi? Thrillers. Kısa yazmış. Gerilim filmleri. Gerilimlerden hoşlanıyoruz. Isn't that great? Bu harika değil mi? Alta geçmeden bir sorum var. Fond of gibi çok sevdiğimde başka ne söyleyebilirim? Keen on diyebilirim. Bir de crazy about diyebilirim. Üçünü de sıklıkla görüyoruz. Aklında olsun. Not al bir yerlere lütfen. Great, it's nice to hear this. Harika, bunu duyduğuma sevindim. Peki buna göre Daisy and Lucy have something in common. Sen bunu biliyorsun. Nedir? Daisy ve Lucy'nin ortak bir şeyi var. Nedir? İkisi de thriller, gerilim seviyor. Okey. True. Ben bunu arıyordum zaten. Diğer şıklara da bakayım. Yani bir sıkıntı çıkmasın. Lucy always tells a lie. Lucy ne yapıyormuş her zaman? Yalan söylüyor. Honest birisi yalan söyler mi? No. Daisy and Lucy sometimes fight. Bazen ne yapıyorlar? Fight. Kavga ediyorlar. Ama burada asla tartışmıyoruz demişti. O zaman wrong. Yanlış bilgi. Daisy doesn't get on well with Lucy. Nedir? Get on well? İyi anlaşmak. Doesn't olduğu için negatif. İyi anlaşmaz Lucy ile ama ne demişti? İyi arkadaşlarız. Neden iyi anlaşmasınlar? Bu da yanlıştır. Doğru cevabım A. Haydi devam. Soru 3'teyiz. Uzun bir soru. Biraz küçülteceğiz o yüzden ama gözümüz korkmayacak. İşte. Hadi bakalım.
Who is making an excuse for not joining the party? Make an excuse nedir? Sen bunu bilirsin. Bahane söylemek, üretmektir. Ne için bahane? Not joining the party. Partiye katılmamak için. Kimin bahane ürettiğini merak ediyorum. Önce meseleyi öğreneyim çünkü dördüncü soru da bununla alakalı. Muhakkak anlamam ve çevirmem gerekecek. Hi, it's Kate. Kendimi tanıttım. Ben Kate. Tom and I are organizing a surprise farewell party for Juan next Friday. Ne yapacağız? Juan için önümüzdeki cuma, gelecek cuma bir parti düzenleyeceğiz. Sürpriz parti. Ne partisi peki? Farewell? Elveda. Would you like to join us? Klasik sorumuz bu ünitedeki ne? Bize katılmak ister misin? Bakalım bu dört arkadaş ne cevaplar verecek? Böyle sorularda kabul edenlere artı tik gibi bir şey, etmeyenlere de çarpı ya da eksi gibi bir şeyler kullanırsan sonra tekrar tekrar okumak zorunda kalmazsın. Hadi bakalım. I'm sorry but I can't make it. Klişe cevabımız nedir? Üzgünüm ama yapamam. Ne yapmış? Reddetmiş. Koydum eksimi. Thank you for the invitation. Davet için teşekkürler. Bir de kibar, bir de kibar. Alex, yeah, why not? Just tell me the time and place. Evet, neden olmasın? Sadece ne yap? Bana zamanı ve yeri söyle. Kabul etmiş. Why don't we buy a present for him? Onun için neden bir hediye almıyoruz? Yani alsak ya. Okey, ince bir de nazik, tactful da birisi. Great idea. Harika fikir. I can make Juan's favorite cake. Ne diyor? Juan'ın en sevdiği pastayı yapabilirim. Çok tatlı. I'm sure he'll be happy. Eminim ki mutlu olacaktır. İşte yine bir accept var. Kabul etmiş. I'd like to, but I'm so busy on Friday. Nedir? İsterim ama Cuma günü çok meşgulüm. Neden acaba? I promised my uncle to visit him. Nedenmiş? Amcama ya da dayıma söz verdim. Hangi konuda? Onu ziyaret edeceğim konusunda. Okey, neyi arıyordum? Hem bahane olacaktı hem de katılmayacaktı. Kimdir o? Tom'dur. Evet, haydi bakalım soru 4. Hızlıca çözdük. Which of the following is false about the conversation? Bana false'un ne demek olduğunu sen söylersin. Yanlış demektir. Yukarıdaki bilgilere göre burada yanlış olan bilgiyi arıyorum. Adana. At least two people will join the party. At least önemli bir ifade. Grafik sorularında çok çok görüyorum. En az demek. En azından, en az. En az two people will join the party. İki kişi katılacak partiye. Kim onlar? Alex ve Cindy. Doğrudur. Juan knows about the farewell party. İşte değişik bilgi. Juan, elveda partisi hakkında bilgi sahibi, biliyor onu. Şimdi biz bu partiyi bu arkadaş için yapmayacak mıyız? Evet. Sürpriz parti demedik mi? Evet. Sürpriz partiden haberi olabilir mi? Varsa da bizim haberimiz yok. Çünkü burada yazmamış. No.
Alex offers to give a gift to Juan. Neyi teklif ediyor Alex? Juan'a bir hediye vermeyi teklif ediyor. Bunun eş anlamlısı neydi yukarıda? Present. Güzel. Present ve gift. Bir hediye vermeyi teklif ediyor. Evet, niye hediye almıyoruz diye öneride bulunmuştu. That's true also. Bu da doğrudur. Kate is inviting her friends to an event. Kate ne yapıyor? Arkadaşlarını bir etkinliğe davet ediyor. Yukarıda bizim davet edenimiz Kate değil miydi? Oydu. Bu da doğru bilgidir. Yanlış bilgi Bursa. Okey. Haydi devam. Değiştirelim. Evet, en sevdiğim ne bu? Bu ne sayfasıdır? Dinliyorum. Günlük sayfasıdır. Çok güzel. 5, 6 ve 7. soruları bu günlük sayfasına göre çözmem gerekiyor. O yüzden önce çevirimi yapayım. Soruları da pıt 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 çözelim. Haydi bakalım. Dear Diary. Yüzyılın günlük girişi. Nedir? Sevgili günlük. Bana kalbin kadar temiz. Şaka şaka. Hadi çevirelim. What makes someone a real friend? Bir soruyla girmişim. Nedir? Birini gerçek arkadaş yapan nedir? Peki. Well, for me it's honesty. Bunu yazan kişi için neymiş? Dürüstlük. Harika. My best friend should never tell me lies. Haydi çevir, dinliyorum. En iyi arkadaşım asla yalan söylememeli. Bence de. Lies will come out sooner or later. Come out, ortaya çıkmak, meydana gelmek. Şimdi çevirebilirsin. Yalanlar er, yani yakın zamanda ya da sonra meydana çıkar, ortaya çıkar. Devam ediyorum. Honesty is the best policy. Dürüstlük en iyi politikadır. Bir kere kolaydır. Şu açıdan kolaydır. Sürekli yalan uydurmak hafıza gerektirir ve çoğumuz buna sahip değilizdir. Dürüst kalırsak hatırlamak zorunda da olmayız. Ayrıca kimseyi de kırmayız. That's why I won't be friends with Pınar anymore. Bu sebeple ne yapmayacağım? Pınar'la artık arkadaş olmayacağım. Kesinlikle bitirmiş. Yesterday Jane told me that Pınar was talking behind my back. Çok Türkçe gibi değil mi? Pınar konuşuyordu. Nasıl? Benim arkamdan. Bunu da Jane söylemiş. I was so upset. Çok üzülmüş. Herkes üzülür. Pınar also shared my secrets with Lucy and I'm sure everyone will be talking about them soon. Ayrıca ne yapmış? Sırlarını Lucy ile paylaşmış ve eminim yakında herkes bunlar hakkında konuşacak diyor.
Muhtemelen haklı. Pınar promised me that she would keep my secrets to herself. Ama söz vermiş bak, promised. Ben bu sırları kendime tutacağım, kendime saklayacağım diye söz vermiş ama tutmamış. She is a big liar. Bence de. O büyük bir yalancı. Bunu tekrar sorayım mı? Ne demekti? Is kısaltması. Çok güzel. My friendship with Pınar is over. Tabii ki doğal sonucu bu. Pınar'la arkadaşlığım over, bitti. Game over'dan bilirsin. But I have some good news. Ama bazı iyi haberlerim var. I just realized Helen is a true friend. Yeni fark ettim ki Helen gerçek bir arkadaş. She called and told me that there was a maths exam this Friday. Ne yapmış? Aramış ve demiş ki bu cuma matematik sınavı var. Onun olduğunu söylemiş. And I didn't know that. Bak, arkadaş gibi arkadaş. Ve bundan haberi yokmuş tabii ki de Mary'nin. We studied together. Yine çok güzel. Birlikte çalışmışlar. Aynı bizim gibi. Biz de birlikte çalışıyoruz. She was there when I was in a difficult situation. Zor bir durumda olduğumda benim için oradaydı. Biz de zor durumlarda, zor sorularda bir aradayız. Aynı Mary ve kim gibi? Söyle bakayım, Helen gibi. Haydi bakalım. Soruları çözme vaktindeyiz. Biraz küçülteceğim. Evet. Mary. Soruyu bu kadarla bırakmışsa bu demek oluyor ki Mary'den sonraki kısmı uyumlu, alakalı ve doğru bir şekilde tamamlamak zorundasın ve bunu yaparken kesinlikle bu günlük sayfasıyla birlikte çalışmak zorundasın. Haydi bakalım. Mary is quite happy with her friendship with Pınar. Sen çeviriyorsun. Mary, Pınar ile arkadaşlığında quite happy. Quite burada çok gibi düşün. Very gibi. Çok mutlu. Çok mutlu mu? Mutlu olsa bitirmezdi. Wrong. Mary thinks she and Pınar will be best friends forever. Bunu da çevirebilirsin. Mary'e göre Mary düşünür ki o ve Pınar sonsuza kadar en iyi arkadaşlar olacaklar. Peki bir şey soracağım. Bu best friends forever neydi? B, F, F. Bunu çok görürsün. Uzun uzun yazmaz da BFF çakar oraya bir tane. Bu neydi deme. Best Friends Forever'ın kısaltması. Baş harflerini almışım. Mary doesn't believe Pınar is a true friend. Mary inanmıyor. Neye? Pınar'ın gerçek arkadaş olduğuna. Şöyle bir S yapalım kalsın. Muhtemelen cevabımı buldum. Ama diğer şıkka da bakmalıyım. Daha doğru, daha yanlış bir cevapla karşılaşabilirim. Haydi bakalım. Doesn't like it when someone tells the truth. Nedir? Sen çevir. Birisi doğruyu söylediğinde, buradaki when ne zaman değil, iken, inde, ında gibi bir zarf ifade eder. Birisi doğruyu söylediğinde Mary bundan hoşlanmaz. Ama kızın en çok istediği şey dürüstlüktü. Bu da yanlış cevabın Ceyhan. Haydi devam. 6.
Mary is writing about a friendship problem between her and Helen. Write. Yazmak. Mary bir arkadaşlık sorunu hakkında yazıyor. Between arasında, onunla, kendisiyle ve kimin arasında? Jane mi? No. Jane Pınar'ı ispiyonlayan. Lucy Pınar'ın Mary'nin sırlarını anlattığı kişi. Helen kimdi? En son sınavı ifade söyleyen, yardım eden. Pınar işte sorunun temel kaynağı. Okey. Yedinci sorudayım. Which of the following is true? Nedir? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki. Haydi bakalım. Mary has a good opinion of Helen. Nedir? Mary, Helen ile ilgili iyi fikirlere sahip. Opinion. True. Bence gerçek arkadaş bana yardım etti falan filan. Hepsi iyi fikir bunların. Okey. Bursa. Lucy doesn't know anything about Mary's secrets. Lucy, Mary'nin sırları hakkında doesn't know anything. Hiçbir şey bilmiyor. Nasıl bilmiyor? Pınar anlattı ya hepsini. No. Pınar will stay in Mary's life for a lifetime. Lifetime yaşam boyu. Pınar, Mary'nin yaşamında, hayatında ömür boyu, yaşam boyu kalacaktır. Ama bitmişti arkadaşlıkları. Jane helped Mary with her maths homework. Jane ne yapmış? Matematik ödevinde Mary'e yardım etmiş. Hayır, öyle bir şey yok. Jane ispiyonlayandı. Hatırla tekrar. No. Answer? A. Okay, we finished again. Yine bitirdik. 7 tane orta zorlukta soru çözdük birlikte. Kolaydan sonra bir tık daha zor bir versiyondayız. Sonraki videoda en zor dediğimiz daha katmanlı soruları çözeceğiz. Umarım faydalanmışsındır. Umarım çok beğenmişsindir. Umarım bunu benimle de paylaşırsın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak, çok çalış. Goodbye.